İçmeler bölgesinde elektrik hatlarından kaynaklanan sıkıntının yer altına alınarak giderilmesi şimdilik mümkün görünmüyor. TEDAŞ bölgenin yatırım programında yer almadığı için hatların yer altına alınması gibi bir durumun söz konusu olamayacağını belirtiyor. İçmeler bölgesindeki sıkıntı en son otuz sekiz metrelik megayatın deniz kenarına indirilmesi sırasında ortaya çıktı. Tersaneciler TEDAŞ'a ait direkleri keserek hatları koparmak zorunda kaldı. Bu durumun kendileri açısından da olumsuzluklara sebep olduğunu belirten TEDAŞ Bodrum İşletme Müdürü Sefa Pişkin Leblebici, yatırım planında olmadığı için yer altına alma işlemini yapamadıklarını söyledi.
Ee, şu an için içmelerde yatırım programında bir şey olmadığı için biz şu an e, orayı yer altına alabilmemiz mümkün değil. Oradaki sıkıntıları biz de yerinde inceledik. E, sıkıntılar bize de büyük bir şeyde yansıyor. Çünkü oradaki teknede indirirken şebekemiz hasar görüyor. Şebekede kesinti oluyor. Her türlü şey sıkıntı bize de yansıyor. Bunun ötesinde tabii oradaki işletmeler çok daha mağdur duruma düşüyor.
İçmelerin proje maliyetinin iki yüz bin Y T L civarında olduğunu söyleyen Pişkin Leblebici, bu maliyetin tersaneciler tarafından karşılanması talebine ise olumlu baktı.
Bu karşılıklı bizim il müdürlüğümüzle görüşüldüğü takdirde bunlar tabii ki bunlar çözülebilecek konulardır.
Ne kadara mal olur aşağı yukarı?
Ya tam rakamı söylemek yanlış olur ama iki yüz milyara yakın bir maliyet çıkabileceğini öngörülüyor. Onu da piyasa şartlarında öyle gözüküyor.